Ofislerimiz hayatımızın önemli bir parçasıdır. Çalışkan Ofis Mobilyaları olarak elli yıldır mobilya sektöründeki deneyimimizle ofislerinizi konforlu ve şık bir ortama çeviriyoruz. Fabrikamızda modern üretim teknolojileri ve deneyimli personelimizle birlikte yüksek kalitede ofis mobilyaları üretmekteyiz. İstanbul, Bursa, Sakarya, Ankara ve İsrail'deki satış noktalarımızda müşterilerimize en son ofis mobilyası tasarımlarını sunarak memnuniyetlerini sağlamaktayız.
Wow.
Ayrıca internet üzerinden de ürünlerimizi satışa sunarak müşterilerimize hızlı ve kolay bir alışveriş deneyimi yaşatmaktayız. Siparişleriniz özenle paketlenerek hızlıca teslim edilmekte ve montaj ekibimiz tarafından kurulumları gerçekleştirilmektedir. Kartal'da açılan yeni mağazamızda değerli müşterilerimizi şık mobilyalarımızı kahve eşliğinde incelemeye davet etmekteyiz. Ofis ortamınızı güzelleştirmek için hemen ürünlerimizi incelemeye başlayın. w w w nokta caliskanofis nokta com.